Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, paragrafın son videosuyla karşınızdayım. Akış bozan cümleyle paragrafı ikiye bölme arkadaşlar. Taktiğimiz var. Önemli ama benim hatırlatmam gerekenler var. Lütfen kanala abone olmayı, yorum atmayı ve Instagram'dan takipleşmeyi unutmuyoruz. Ve video ders notlarına ulaşmak isteyen varsa da bana Instagram'dan D M yoluyla arkadaşlar ne yapsın? Lütfen ulaşsın diyebilirim. Şimdi başlıyoruz. Paragrafta akış bozan cümle ile paragrafı ikiye bölme aynı mantıkla çözülecek. Şimdi ben burada demişim ki bu tarz sorularda her bir cümlenin ne anlattığı belirlenir. Cümleler arası ilişkiler karşılaştırılır ve farklı bir konuyu anlatan ya da konunun farklı bir yönüne değinen cümle bulunur. Ve devin devamında arkadaşlar bakın çok önemli bir yer burası. Bağlayıcı ifade bulunmayan. Ben bağlayıcı ifadenin ne olduğunu anlattım size. Bunun gibi, bu yüzden, bundan ötürü, onun, bunun, şunun, ama, fakat, çünkü, bu yüzden vesaire. Yani giriş cümlesi özelliği taşıyan bir cümle lazım bize. Bağlayıcı öge bulunmayacak ve giriş cümlesi özelliği taşıyacak. Devam ediyorum. Peki hocam bu tarz bağlayıcı öge yok ama cevap o çıkıyor. Nasıl oluyor? İşte onun cevabı burada. Eğer paragraftaki bütün cümlelerde bağlayıcı öge varsa arkadaşlar ya da paragrafta birden fazla cümle giriş cümlesi özelliği taşıyorsa o zaman konunun farklı yönüne değinen cümle bulunur. Tekrar ediyorum. Bağlayıcı öge bulunmayan cümle cevaptır. Ama bütün cümlelerde bağlayıcı öge varsa konunun farklı bir yönüne değinen cevap olacak. Şimdi devam ediyorum. Peki taktiğimiz ne? Taktiğimiz şu arkadaşlar. Genelden özele geçmişse bir cümle. Devam ediyorum. Olumlu giderken alakasız bir şekilde olumsuzluk özel, olumsuz özellik verilmişse, bakış açısı değişmişse, zaman sıralaması değişmişse kronoloji olarak ve kişi zaman eklerinde uyumsuzluk varsa bilin ki orada akış bozulmuş demektir arkadaşlar. Şimdi gelin örneğe bakalım.
Birinci cümle. Belime kadar yükselen otlardan, tatlı toprağın tatlı ıslaklığından, taze toprak kokusuna karışan o güzel ezilmiş yeşillik kokusu yayılıyor. Bakın gayet giriş cümlesi ve olumlu bir cümle. Rüzgarın neşeli şarkılarını dinliyorum. Bak olumlu. Devam ediyorum. Diz boyu yoncalar hasattan önceki buğday başakları gibi tatlı tatlı sallanıyor. Yine bir kavramın olumlu yönü. Otların arasında rastladığımda ürktüğüm, insanı ölüme götüren mayınlar kadar sivri keskin taşlar var. E sen burada birden olumsuza geçtin. Şimdi beşe bakıyorum. Baharın tazeliği ve kuşların şen cıvıltıları buraya ayak basılmamış bir cennet köşesi izlenimi veriyor. Bak üç ile beş bağlantılı, ikisi de olumlu. Ama dört birdenbire olumsuz oldu. O zaman cevabım dört numaralı cümle. Video ders notlarında bir tane daha örnek var arkadaşlar. Lütfen orayı kaçırmayın. Çünkü burası banko bir soru bizim için önemli. Tekrar ediyorum. Banko bir soru bizim için önemli. Şimdi tahtayı temizliyorum. İkiye bölme nasıl gerçekleşecek? Hep beraber onu göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tahtayı temizledim ve alt başlığımızı değiştirip paragrafı sonlandırıyoruz. Çok güzel taktiğimiz var. Şimdi paragrafı ikiye ayırma. Banko bir soru K P S S'de ve T Y T'de. Arkadaşlar ikiye nasıl ayıracağız? İlk başta şunu bilmeliyiz. Bize ikinci bir giriş cümlesi lazım. Şimdi paragrafı ikiye ayırıyoruz ya, niye ayırıyoruz? Çünkü konu değişiyor. Yani konunun farklı bir yönüne geçiriyorsun ki o yüzden paragrafı ikiye ayırıyorsun. Demek ki o zaman biz yeni bir parçaya, yeni bir paragrafa kendinden önce açıklama gerektirmeyen bir cümleyi bulacağız. Yani ikinci bir giriş cümlesi bulacağız. Bakın, eğer bir cümle kendinden önceki cümleyle anlam ve yapı bakımından bağlantılıysa onu ikiye ayıramazsın. İmkanı yoktur. Farklı bir konuya değinen ya da konunun farklı bir yönüne değinilmeye başlayan cümleyi arayacağız. Ve bu cümle giriş cümlesi özelliği taşıyacak. Çünkü yepyeni bir parçaya geçiyorsun sen. Bu yüzden İkinci paragraf. Çünkü, ama, bundan dolayı, D bağlacı, bu yüzden, bunun için, onun için gibi ifadelerle başlayamaz. Bunların olduğu şıkları kesinlikle cevap olarak işaretleyemezsiniz. Çünkü bunlar cümleyi kendinden önceki cümleye bağlar arkadaşlar. E hocam peki nasıl olacak? Tekrar ediyorum. İkinci bir giriş cümlesi lazım. Öncesi olmayan, farklı bir yere değinen. Şimdi gelin hep beraber parçayı inceleyelim. Atom kelimesi Yunanca bölünemeyen anlamına gelen atomos ifadesinden türetilmiştir. Bak ne kadar genel bir cümle. Tam bir giriş cümlesi. bin sekiz yüzlü yılların sonunda önce elektronun, sonra çekirdeğin, ardından da protonun ve nötronun keşfiyle atomun daha küçük parçalara bölünemeyeceği fikri geçerliliğini kaybetti. Bak burada atomdan bahsediyordu. Yine burada atomdan bahsediyor. Üçüncü cümle, İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından yaklaşık bir yıl önce Alman kimyacı Otto Hahn ve Fritz Strassmann Berlin'deki laboratuvarında uranyumdan daha büyük kütleli atom çekirdekleri elde etmek amacıyla uranyum çekirdeklerini nötronlar ile bombardımana tuttu. Sonuçta oluşan tepkime neyin sonucu? Bombardımana tutmuş. Devam ediyorum. Ürünleri arasında uranyumdan daha hafif olan baryum izotoplarına rastladılar. Otto Hahn, bakın Otto Hahn, Otto Hahn eski çalışma arkadaşı fizikçi Lise Meitner'dan elde ettiği bu ilginç sonuçlara bir açıklama getirip getiremeyeceğini sordu. Şimdi arkadaşlar bakın, sonuç kelimesi geçti, sonuç kelimesi geçti. Burada bir ve iki numaralı cümlede atomun kendi halinden bahsetti. Atomla ilgili bir bilgi verdi. Ama üçüncü cümleden itibaren atomun laboratuvarlarda işte çalışmalarından bahsedilmiş ve nötronlarına geçmiş, ona geçmiş, buna geçmiş, yani bir çalışmaya geçmiş. Yani atomun bambaşka bir konusuna değinmiş. Orada atomdan, işte nereden geldiğinden, atomos sözcüğünden falan filan bahsediyor. İkinci cümlede ise arkadaşlar daha küçük parçalara bölünemeyeceği fikri geçerliliğini kaybetmiş ve daha sonra, bak tekrar ediyorum, daha sonra üçüncü cümlede İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından devam ediyor. bin sekiz yüzlü yıllarda daha Birinci Dünya Savaşı bile olmadı. Demek ki o zaman burada konunun bambaşka bir yerine geçti. O zaman paragraf burada ikiye ayrılmak zorunda arkadaşlar. Yani ikinci giriş cümlesini bulduğunuzda cevap çat diye çıkmış oluyor arkadaşlar. Böylece paragrafı bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuz banko bir soru olan ve müthiş taktiklerimin olduğu ses bilgisi olacak. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. İşin Türkçesi edebiyata çağrı diyoruz. Kendinize dikkat edin.